Soru işaretleriyle dolu bir ölüm.
Ümit'in iddiasına göre bir dur ben evi temizleyeyim deyip kendini ensesinden vuruyor.
Konuşuyor diye ilk bağlandı ya. Nerede?
Karmaşık ihanet ağı.
Benim yuvamı yıkan Zahide şimdi de yeğenini getirdi senin kocan için diyor.
Olayların göbeğindeki isimler.
Ümit'le sevgili olarak görüşmek istemiyorum.
Ablamın kıyafetiyle giyinip göbek atan utanza.
Şüpheler ve çelişkiler.
Kesiştikleri nokta bu yol. Kayınbirader Emrah Çelik'in evi de burası.
Bunlar mezarlığın önünde karşılaşmamışlar. Kayınbiraderinin evine gitmiş bu kız.
Cinayeti onaylayan gözler.
Eşin mi yaptı? Sıdıka Çelik evet anlamında bir süre gözünü kapatarak cevap veriyor.
Bunun hesabı sorulacak halam.
Gelinim öldürüldü diyen kayınvalide nerede?
Benim gelinimi vurdular, öldürdüler diyerek anlattı.
Navruz Hanım nerede? Benim için sorum o.
Sıdıka Çelik'in acı sonu az sonra Müge Anlı'da. Ayden Ersin evlendikten sonra göremediği yetmiş üç yaşındaki babası Ali Ersin'in hayatından endişe ediyor, üvey annesine güvenmiyordu.
Babalar Günü'nde bize adının Dilber olduğunu öğrendiğim, şu anda Sümeyye adını kullanan bir bayanla beraber geldi. Evlenmek istediğini söyledi. Daha önce beraber olduğu bir Silivri'de bir yaşlı adam var dedi. Bu kadın yaşlı adamları seçiyor dedi. Ne yaptı ne ettiyse Ağustos ayında resmi nikah, dini nikah yaptı. Çıktı gitti. Bizim en son haberimiz oldu. Biz başkalarından duyduk babamın evlendiğini.
Senin gittiğin yol doğru değil dedim. O da bana dedi ki siz dedi bu kadının dedi geçinemediği için benim param için mi beraber olduğunu düşünüyorsunuz dedi. Başka bir yolu var mı dedim, yani senin kara kaşına kara gözüne gelmiş olamaz değil mi dedim. Çünkü kadın beni ayrıyetten arıyor babamla daha nikah kıymadan önce. Diyor ki senin baban zengin mi? E benim babam zengin, mal varlığı var, bankada parası var mı diyor.
Babanızla ne kadar zamandır görüşemiyorsunuz?
Bizi evden kovduktan sonra hiç görüşmedik.
Ne zaman kovdu?
Ağustos altıda bizi evden kovdu. Babam her ay muntazam karakola gitti. Erkek çocuklarını uzaklaştırma aldı.
Aylardır göremediği babasını ilk kez Müge Anlı'da gördü Ayden Hanım. Ali Ersin karısından değil evlatlarından çekindiğini söyledi.
Ali Bey merhaba.
Aa, Çıktı. Ha, çıktı
Ee, Müge Hanım'dan geliyoruz da biz. Çocuklarınız sizi merak ediyor da şu anda.
Kim?
Aydan Hanım çocuklarınız...
Aydan Hanım'a söyleyin. Annelerine, babalarına bir bardak su verdim ile.
Sadece bir hayati tehlikeniz var mı diye merak ediyorum.
Hayati tehlikem var ben. Onlardan çekiniyorum.
Babamız öyle bir şey yapmazdı.
Hı.
Bu kadın aklına girdi yoksa çocuklarına kıyamazdı diyorlar.
Tabii ben çocukuydum da. Dört senedir beni buraya elime terk ettiler. Aradım bile beni.
Sen bu Dilber Hanım'dan memnun musun?
Madem Ben memnunum oradan.
Biz memnun değiliz. Seni bizden kaçırdı. Hepimizi sana kötüledi. Sen bu kadar çocuklarını atan bir insan değilsin.
Ha, Bizden...
Dilber Hanım'ın eski beraber yaşadığı kişi Yücel Bey. Galiba sizin anlattıklarınız biraz Ali Bey'in çocuklarını alevlendirmiş.
Bu bayanla yaşadığım zamanı ben işe giderken gidiyor Ali Bey'le görüşüyor.
Baba, E, yanındaki Dilber Hanım'a söyler misin?
Baban diye bir şey yok. Senin baban yok.
İmam nikahlı kocası Silivri'de o nasıl ölmüş? Yemek yedik, sen dedin ki bu kadın beni öldürür. Ben ölürsem benim cesedime otopsi yaptırın diye sen Dedim, Fatih'te oturdum.
Evet, Evet. Yalan kur, yalan kur.
Ayden Hanım'ın hedefindeki üvey annesi de kamera karşısındaydı.
Sizin adınız Dilber mi Sümeyye mi?
Benim Özbekistanlı ilk doğuma büyümem Dilber. Bununla evlendiğimde Sümeyye Ersin oldum.
Bununla.
Noterde emekli maaşından başka bir şey almayacak olduğuna dair imza vermiş.
Ne imzası verdiniz?
Altı tane çocuğu varmış bunu. Miras dağıtacağım dedi. Tamam dedi. Resmi nikahtan önce gideceğiz notere. Hiçbir şey almayacağım diye bana şey vereceksin dedi. Sadece maaşım sana kalacak.
Ali Bey mi dedi?
Ha. Sonra tamam dedim.
Karşılıklı verilen sözler yerine mirasçı ve miras bırakan arasında yasal bir sözleşmeden yanaydı Ayden Ersin.
Bu mal ayrılığı sözleşmesi.
Onlar...
Mal ayrılığı sözleşmesi sizin bundan sonra edineceğiniz malın yüzde ellisi benim eşimin üzerine olmayacak demek.
Bundan sonra edineceği mala tamam.
Bu tam tersini imzalamışsınız. Siz diyelim ki yarın bir ev aldınız. Normal şartlarda bunu imzalamasaydınız evinizin yarısı Sümeyye Hanım'ın üzerine olacaktı.
Evet.
Siz bunu engellemişsiniz.
Evet,
Fakat imzalamanız gereken sizin mirastan feragat.
evet.
Mirastan feragat etmezseniz tabii ki maaşınızı da alır, malınızın yüzde yirmi beşini de alır. Çocuklar da buna itiraz ediyorlar.
Şimdi Müge Hanım, ben çocuklarımı hiçbir zaman mahsus etmiyorum ama kendileri istiyor. Kendileri ne isterse ben onların istediklerini yerine getireceğim.
Ayden Ersin'in hedefindeki üvey annesiyle ilgili birbirinden çarpıcı iddialar gündeme geldi.
Türkiye'de kaç kişiyle böyle beraber oldunuz?
Hala Arıyorsun.
İmam nikahlı vesaire falan kaç kişi?
İmam nikahlı kimseyle evlenmedim. Sadece bir kere evlendim ben şu İhsan Bey'le.
Tamam e Yücel'le de, e, Yücel'le de olmuşsun işte.
Yücel, Yücel Bey'le de dediniz ya.
Yücel'le bir sene. Bir sene. O zaten karısının
Beş yıl.
Tamam etti iki. Başka
Kaç tane böyle var? Kaç tane böyle var diye soruyor.
Başka yok.
Vefat eden kişinin gelini telefon attığımızdaymış.
Sümeyye Hanım çok iyi bilir. Kayınpederim bütün mallarını çocuklarına bildirdi. Sadece bir dükkanı ayırdı. Onu da Sümeyye Hanım'a verecekti. Hatta bizim haberimiz yoktu. Resmi nikah günü bile almışlar.
Babacığım,
ama bize söylenmemişti. Kayınpederime inanın distribütörüyüm dedi. Kutu kutu ilaçlarla vitaminler verdi.
Baba duydun mu? Silivri'deki adam bunu öldürdü. Sıra sende.
Kendi ellerimizle kaynım götürdü. Havalimanına bindirdi, gönderdi. Ama sonradan öğrendim. İstanbul'da gene bir beyefendiyle evlenmiş.
Yalana çok hille kataysınız. Yalana hille katmayın.
Şimdi sizin bahsettiğiniz kişi Vural Bey. Tamam, daha sonra İhsan mı geldi?
Evet, İhsan.
Yücel üç. Şimdi Ali Bey dört o zaman. Bir tane de sizin Özbekistan'da mı var?
Evet.
O zaman beş kişi oldu yani şu an bizim öğrendiğimiz.
iki bin...
Önce kimse yok dediniz de şimdi beşe ulaştık.
Evet.
Şimdi de Ayşe Hanım telefon attığımızda bizi Konya'dan arıyor.
Televizyonda Dilber Hanım'ı görünce biraz böyle sinirlendim açıkçası. Babamla evlendi. Sonrasında biz babamla o geldikten sonra evden atıldık. Yani babam bizi gönderdi maalesef. Ve sonrasında babamla da görüşmemeye başladık. Yıllar oldu hala görüşmüyorum babamla.
Aynısını bize de yaptı.
Yalan söylüyorlar.
Peki sizin babanızın ismine soyadını vermeyin. İsmi ne?
Yani ismini vermesem e, şöyle söyledi.
Ben vereyim, Ben vereyim, ben vereyim, ben vereyim. Ramazan, adı Ramazan.
Aa, nereden çıktı?
Ha,
Adı Ramazan, Ayşe.
Kaçıncı koca?
Burhan Bey telefon attığımızda.
Babamın varlıklı üç dört tane evi var. Geldikten sonra işte baktık evde peçeli. Kesinlikle bizim yanımızda yüzünü açmıyor. Babamın yüzüne gözükmüyor. Annemle ilgileniyor. Az önce o leğen dediler ya, ayak yıka muhabbeti. Evet. Profesyoneldir o konuda. Babamın ayaklarına manikür pedikür yapardı. Önce öyle bir mesafeyi yakınlaşmaya başladı. Hacı Baba sarı kadına sarkıntılık etmiş diye iftira attı.
He, babanız bana
bu,
de
sarkıntılık etti dedi.
Ben sana her şeyi evini teslim ederim ama seninle evlenmemiz lazım. Nikah yapmadan olmaz. Benimle evlenirsin, bana bir villa verirsin. Aynen bu ifadeleri de kullandı yani.
Sümeyye Hanım ne diyorsunuz buna?
Villada çalıştım doğru. Hiçbir sorun morun yoktu orada. Bir gün sabah ben kahvaltı hazırlarken adam geldi arkamdan böyle elini şey yapıyor. Ben dedim ki ne yapıyorsun?
Bir dakika, bana da, bana da babam hakkında öyle bir şey dedin.
ne o zaman işten çık dedi.
Neden evi terk etmedin? Bana da gecenin birinde mesaj attın. Babam benim elimi tuttu, yatağa çekti. Ben babanı itikledim. Bana da babamı şikayet ettin. Neden evden ayrılmadın?
Her insanın çok güzel ve çok özel olduğunu düşünüyorum. Hepimiz ışıl ışılız. Hepimizin içinde kelebekler uçsun. Hiç kimsenin içimizdeki ışıkları, bu renkleri söndürmesine izin vermeyin. İsteyen istediği kadar kötülük yapsın. Bir gün iyilik kazanır. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.